Merhaba arkadaşlar, yeni PUBG Mobile'ine yeniden hoş geldiniz. Bugün ananı sikim. Bugün kafamıza göre oynayacağız. Başka yalan bulamadım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yani bu kadar.
Help!
Beğeneceksiniz, abone de olacaksınız. Tamam. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Kol bastı ile uşaklar hep beraber coşalım. Arkadaşlar, siz hangi modun gitmesini sevdiniz yani? Ananı sikim, adam var.
Yardım.
Ananı sikim ya, vallahi böyle bir iş olmaz ya, sikeceğim böyle işi ya.
Yardım.
Tut tut, kendi kart vuruyor. Kendi kart takıma taşıyor.
Ha tamam.
Yardım.
Ya ben niye siktir bok gibi oynuyorum ya? Ya şu elimdeki Uzi'yi alın bir zahmet ya.
Groza'yı. O Groza'yı ağzına sıçarım oğlum.
Yardım.
Groza'yı ver. O kadar kurtardın sizi. Groza'yı ver.
Yardım.
Groza'yı ver oğlum. Nasıl kavalar bile. Senin ben bacını. Gel buraya gel. Sen nasıl sahibi sikeyim? Tamam. Orospu'nun evladı.
Thank you.
Bana mı dedi o küfürü? Oy acıdı. Ha ben siz bunu benle öldürdünüz değil mi? Bunun şey mermisi nerede lan? Kellesi ayrıldı. Ha, oh. Oh, çok şükür bir düzgün silah geldi ya. Bugün yarrak gibi oynuyorum ya. Acaba şu öldürdüklerinde ne var? Onda da silah yoksa tamam, benim iş öldü bitti. Öldürün öldürün. Bana bir şey bırakmayın amına koyayım. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Arkadaşlar iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum? Onu şey yapın bana. Söyleyin. Ay vatoz geliyor sandım ben birden. Arkadaşlar benim kilime bir bakın hele. 100 kill var. Bildiğiniz 100 kill var. Ananı sikeyim ya. Vallahi ya dalga değil. Ay dalga geçmek de bir şaka. Aa! Şaka da bir yana da. Vallahi hiç leşim yok ya. Hadi ya. Ha, bir seviye yelek verdi. Bir de ha, şarjörümüzü de değiştik. Şöyle bitmesin. 40. Sesi daha lazım olacak alan sonunda.
Aga bence birbirimizden ayrılmayak ya. Yani hadi de görmek istemiyorum ben. Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu. Şu aslanlara bir yudum su vermez misin Antep kızı? Arkadaşlar biraz neşe koyayım dedim oyuna. Arkadaşlar ben şey çektim mi size? Ağır silah modu çektim mi? Yazın ağır silah modu çektiysem evet, çekmediysem hayır. Ay hayır. Çünkü çektim gibi geliyor da.
Watch out!
Yardım!
4 numara ne oldu lan 4 numara?
Yardım!
Kim geliyor lan arkandan? Seni pandiklemeye mi geliyorlar? Ha? Aga sen arkana bak arkana. Tagarlar magarlar bizi. Bak Pochinki'de saldırı var. Pochinki. Götü yiyen Pochinki'ye gelsin. Şuraya kendimi siper etmek isterdim ya. Büyük bir çatışma çıksaydı.
Bir evlerin içinde şu kit alayım ben.
Help!
İyi ki orada değilmişim. Ananı sikeyim. Ben gidiyorum ya. Bunlarla uğraşılmaz. Şunlara baksanıza, çok güçlüler. Benim 100 mermim var ya. Nereden sıktı onlar? Ananı sikim ya. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar, iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum, yorumlara yazın. Kötü.